Ulu Önderimiz, altın saçlı mavi gözlü, Cumhuriyetimizin kurucusu, yüz birinci yılını kutlayacağımız ve e, o kadar sağlam temellere Cumhuriyet'e atmış ki kim gelirse gelsin kötü niyetli, kim gelirse gelsin fesat, bu cumhuriyete, bu topraklarda gözü olanların başaramadığı, yıkamadığı bir temel atmış. Ulu Önder bir kez daha yüz birinci yılında onu biz turizmciler olarak anmak istiyoruz. Öyle bir Ulu Önder ki, bakın efendim, simsiyah bir Karadeniz, Karadeniz'de simsiyah bir gemi Samsun'da duruyor ve diyor ki Cumhuriyeti ilan etmiş bin dokuz yüz yirmi üç, bir yıl sonra diyor ki bakın yıkılmış, yakılmış, etrafımızdaki her şey paylaşılmış, büyük bir yıkımdan çıkan bir ülkeyiz, savaştan çıkmışız ve bir yıl sonra diyor ki bakın arkadaşlar diyor, yeni Cumhuriyet, yeni insanımız, yeni kadınımız, bir sürü devrimler yaptım. Ben diyor ülkemizin modern, çağdaş olduğunu Avrupalılara göstermek zorundayım. Bakın turizmin, büyük önderin turizmle olan ilişkisini anlatıyorum. Ve bu kara gemiyi alıyor, beyaza boyatıyor. Bahtı kara olan gemi bir anda bembeyaz apak oluyor. Ve bu gemiyi beyaza boyadıktan sonra yüz seksen gün boyunca bizim yeni cumhuriyetimizin modern çiftlerini buraya koyuyor ve bunları yeni Cumhuriyeti anlatmak üzere Avrupa'daki limanlara tanıtım için gönderiyor. Gönderirken de geminin içine Herek halısından, Kütahya çinisinden ülkemizin birçok el ve el sanatları ile ilgili ürünleri koyuyor. Bu ürünlerle hem ülkemizi tanıtıyor hem de satış yaparak geminin de masraflarını kurtarmaya çalışıyor. Bu gemi yüz seksen gün sonra dönüyor ve Atatürk Cumhuriyet'in kuruluşundan bir yıl sonra yeni ülkenin imajını, tanıtımını yapmak için böyle bir e, çabada bulunuyor. Düşünün, hangi lider o kadar yok olmuşluğun, yıkılmışlığın içerisinde bu kadar başını ileriye doğru kaldırarak bir geleceği görebilir ve bunun zeminini yapar? Biz bugün dahi bile bu vizyondan uzağız. Biz bugün dahi bile elimizdeki kıymetleri işleyemiyoruz. O, o yokluk içerisinde, o dönemde bunu görmüş, hesaplamış ve yaratmış ulu bir önderdir. Dediğim gibi onun yaptıklarını biz aslında her geçen yıl onu unutacağımıza veya onun yaptıklarını çok daha normalleştireceğimize, tam tersine her geçen yıl onun kıymetini daha çok iyi anlıyoruz. Her geçen yıl aslında bu konjonktörde onun kararlarının, onun yarattıklarının ne kadar önemli olup ne kadar vizyoner olarak ileriye görerek hareket ettiğini görüyoruz. Bugün sizler Türk kadını olarak seçim hakkınız varsa, saçlarınız açıksa, özgürseniz, araba kullanıyorsanız, ehliyet hakkınız varsa yine onun o Ulu Önder'in modern, çağdaş düşüncelerinin bir emsalidir.
Bugün burada konuşuyorsak hatta.
Bugün bana kalırsa hepimiz ona çok borçluyuz ama başta tüm Türk kadınları ve çocuklarımız ona çok şey borçlu.